Hepinize merhaba. Spider-Man'in Miles Morales'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu an şey konuşuyor. Bizim arkadaşımız.
Oh, perfect.
Adı neymiş lan bunun? Greg.
Amphitheater. Got something to show you.
Aa, ne bu? X'e basılı tut diyor.
Please tell me you got a piece of rhino's horn or something.
Ha, dalış yapıyor X'e basınca, okey.
Definitely spider related.
Şimdi göreve gidelim. Bu arada daha akıcı var ya bu oyun. Diğer Spider-Man'den. Ben bu şarkılardan telif yerim ama. Yani o belli bir şey. Oo, hareket yapıyor T'ye basınca. Anladım.
Probably waiting at the theater.
Evet geldik. Ne bu? Bir tane eleman var burada. Aa, bizim var eleman.
Doing spider.
Spider-Man'den diyor. Şey hediyesi. Christmas hediyesi. Kostüm mü lan? Muhtemelen kostümdür. Ya ne olacak lan bu?
What?
Oo, ama ben beğenmedim ben bunu. Ben hiç beğenmedim bunu. Cidden beğenmedim. Oğlum siyah istiyordum ben. Ben şunu istiyorum amına koyayım. Ben bununla oynayacağım maalesef, kusura bakmayınız. Seç şunu. Bu daha iyi amına koyayım.
You know what I find?
Haydi ben gittim. Hoppala. Oğlum çok iyi, ananı sikeyim. Bak bak. Oo.
What?
Çok iyi süzülüyor.
Pete said his suit's the autoplay J Joe. Guys,
Oo. Hop geldim. Ne bu? F. Bastım F'ye. Ne bu? A. Merhaba.
Challenge spread throughout this one is on acrobatic improv. Get into position to start.
Tamam. Pozisyon aldım. Hangi tuşa basayım? Sol tık. Öldüreyim mi onu? Evet, bir daha geldik. Bu ne? Jump. Sol tık.
Holotech is next gen. The right parts, but I can make it portable.
Ananı sikeyim, ne oldu? E bu olmuyor. Q. Bunu da al. Şunu da al. Tamamdır. F. Silahını aldım.
All right, yeah. Dope. Bless Parker.
Tamamdır, bu da bitti. Başka ne yapacağım? Sol tık. F. Oo, anladım. Of of, fenayım. Ha, finisher kullan diyor. Hop. Oy, fenasın. Sağ tık, sol tık, space. Tamam. Sağ tık, sol tık, space.
All right, I'm feeling.
Sağ tık, sol tık, space. Amına koyduklarım ha.
Hüt.
Nice, get him! Let him have it! Bring the... Whoa.
Vallahi Spider-Man dediklerini yapıyorum. Şunu da alayım. Ya bitti sanırım. Evet öldü. Elektrik gitti. Ananı sikeyim, gerçek adamlar geldi. Bak yeni hareket öğrendim bak.
Let's go.
Bak bak.
Not authorized to resell.
Ne oluyor?
That's not a quip. That's a straight up burn.
Ay kesin öldü o. Ne oluyor oğlum bu Spider-Man'e? İyi misin dayı? Be, dur şunu onaralım bir. Bu neymiş? Neredeymiş bu amına? Hop geldim. Ney bu? Olay ney? He. He. Ne olacak? Oğlum Simon yine mi sen? Amına koydum çocuğu. C. Ne yapılacak burada? Ha gideyim. B. Bir hack işlemi yapacağız galiba. Onunu sikim, bu morlu kim? Ayda. Ama ananızı vururum yumruğu. Nasıl olacak şimdi? Gel. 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 Bunlar kolay amına.
Yeah, Ganke's right. Venom's a good name.
Everyone else. Oğlum. Yumruğu atmayayım bak suratına.
Haven't seen you guys, but nice close. More of them up on the balcony. What are these?
Geliyorum oraya, bekleyin.
Metal?
Hop bir tokat. Oy çok iyi. Bir heal basalım.
We haven't gotten what we came for.
Allah öldüm. Öldüm la. Halledeceğim. Rahatta kalın.
Their tech is unbelievable. Venom totally wrecked it. Yeah, Ganke's right. Venom's a good name.
Sen de öl.
Had you guys before. Nice glow stick.
Sen de öl. Bunlar kolay ama.
What? Memory metal?
La öl artık. Diğer adamlar nerede?
More of them up on the balcony.
You can't find out what we're doing.
Hadi amına koydum. Bir ölmüyor, neymiş bu ya? Öl lan. Sen beni mi vuruyorsun, gel gel. Hadi siktir git. Elektrik şoku. Allah.
Hey, you at the plaza?
Bir yardım oğlum ya. Tek başıma.
The stuff in the reactor?
Ay amına koyayım, neymiş bu ya?
Hey, I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are. Dinner's almost ready.
Crap. Okay, I'll try to wrap this up. Thanks, man.
Ah, ölüyorum. Rastgele tuşlara basıyorum şu an, ben ne biliyorum ne yaptığımı.
Got something for
Ananızı avradınız. Çok zor ölüyor ipneler, amına koyduklarım. Heh, bu da bitti bitti tamam. Oh, yoruldum. Can da basalım. Ne bu kanki? Sanırım bitti. Evet bitti. Ben bir şeye bakacağım bir saniye. Tap mıydı? Aynen tapmış. Şöyle suites. Şuna gir. Bir de bu açık. Bu mu açık? Ne ki bu? Açamıyorum. Ha, bu açık. Ne bu? He, bir de bu açık. Bak bu da güzel de en güzeli bu ya bence. Bence en güzeli bu. Neyse ki. Neyse ki. Neyse ki ne amına. Kaydedelim çıkalım. Şöyle. Continue bakayım, kaydetmişim. Kaydetmiş, tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.